Zehracığım, istersen çantanı da al. Belki dışarı çıkarız. Ne dersin?
Alo. Demir, ne yaptın?
Biraz önce bıraktım. Giriş yaptı.
Demir, uçak kalkana kadar bekle, gittiğine emin ol.
E o kadar da değil Ömer.
Demir, hatta Kıbrıs'a gidince de takibini yap.
Bir dakika ya.
Ne oldu?
Alev. Alev şimdi dışarı çıktı. Uçağa binmemiş.
Demir, emin misin?
Evet, çıktı. Taksi bekliyor.